Oyun.
Geldiği gece sarhoş oldu Hicran. Üstü başı tüm kusmuk içinde kaldı. Veli Bey al götür şunu oteline yatır dedi. Götürdüm. Üstünü başını temizledim, elini yüzünü yıkadım, yatırdım yatağına. Tam çıkacağım. Başladı ağlamaya. Esen, bırakma Esen. Elimi tut Esen. Şaşırdım şimdi Hicran Hanım ben. Ben Esen değilim dedim. Ağlıyor hep, sayıklıyor, sel gibi yaş akıtıyor gözlerinden. Vur beni, vur git, öldür beni, öyle git Esen. Bıraksam çalacak başını duvara demeye, elim ayağıma karıştı. Çekip çıksam olmaz bırakmak. Tuttum ellerini, yoksa salıp savuracak kendini. Tuttum, sarıldı. Öptü beni. Durmadan öptü. Yorgun düştü sonunda. Tükendi, baygın düştü. Oturdum bekledim, başımın ucunda biraz içim acıdı. Garip oldum. Öyle güzeldi ki Sevtap abla. Bebek sanırsın uyurken. Melek sanırsın. Çarşamba oldu, perşembe oldu. Silemedim hayalini sonra içimden. Güzel yüzünü unutamaz oldum. Uykum uykum kaçtı tüm. Dün akşam da onu almaya oteline gittiğim zaman bir bel kemeri aldım hediye, bir de mektup yazdım. Halim yok konuşmaya. Uzattım kemerle mektubu, derdimi anlatmaya çabaladım. Dilim boğazım toprak gibi kurumuştu. Diyemedim diyeceğimi de. Uzattım kemerle mektubu, derdimi anlatmaya çabaladım. Baktı. Ne bu dedi. Sana diyebildim. Hassiktir lan puştun çocuğu dedi. Ne dediyse dedi işte. Sonra Veli Bey'e söylemiş. Veli Bey de...
Bitti.
Güzel hareket diyenler.
Hı?
Biz de argoyu müstehcenliği sevmiyor.